Ve süremiz sonlandı. Anket bitti. Aradığım cevabın Ceyhan seçeneğinde olduğunu görüyorum. Neden Ceyhan biliyor musunuz? Adana bu işin çeldiricisi. Dikkat. Bak şimdi diyor ki bize. <clears throat> Herkesin bir hayat hikayesi vardır. Çoğu insanın hayatı az çok öngördüğü bir çizgide. Öngördüğü bir çizgi sorgulayıcı bir yol izlemek midir arkadaşlar? Öngördüğü çizgi varsa beklentisine uygun devam ediyordur, değil mi? Benim tahmin ettiğim çizgide gidiyorsa tamam, benim isteklerime uygun olarak devam ediyor demektir. Sorgulayıcı bir yol değildir. Sonra suyun dere yatağında akışı gibi akar gider. Kimilerininki de benimki gibi biraz daha farklı seyreder. Nasıl? Ben hayatımı özlemlerimle değiştireceğim demiş. Yani yaşamımı farklılaştırmaya çalışıyorum özlemlerle. Onların peşinden gitmeye çalışarak ne yapacağım? Değiştireceğim kendimi demiş. O zaman aradığım cevabın Ceyhan'da olduğunu görürüm. Netleşti mi? Dikkat etmezseniz anında yakalayacak bir soru. Buyurunuz. Söz sizde. Evet. Öngördü çoğu insanın hayatı değil. Çoğu insanın hayatı az çok öngördüğü bir çizgide suyun dere kenarında akışı gibi gider diyecek. İşte iki farklı yaşam biçimi o zaten. Mehtap. Birisi de öyle diyor işte. Bir böyle bir hayat hikayesi var. Bir de benimki değiştirmeli diyor. İkisini kıyaslıyor zaten. Tamam mıyız? Hadi bakalım. Süreniz bitiyor canlar. Son 10 saniye. Çok güzel. İşte bu. Mis gibisiniz. Aradığım cevap Denizli'de yer alıyor. Bunları hemen yorumluyor olmanız lazım. Çünkü kolaydan zora doğru gideceğim. Zorlayacağım. İkinci saat. Bu sözleri söyleyen bir kişinin yazarlığıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Şimdi demiş ki bana yazarlığın mı yoksa gazeteciliğin mi daha iyi diye soruyorlar. Zor bir soru. Gazetecilikte neleri yapıp neleri yapamayacağımı benimle çalışanlar bilir. Ben biliyorum yani gazetecilik yönüm tamam demiş. Yazarlık serüvenim ise daha çok yeni. İlk kitabı daha bir hafta önce yayımlanmış bir yazarım ben. Kendi yazdıklarımı beğenip beğenmememin bir önemi yok. Ben okurun beğendiği kadar yazarım. Yani benim için benim yeterliliğimi ölçecek kişi okurun değerlendirmesidir diyecek, değil mi? Okur değerlendirecek. O beğendiyse ben bu işi yaptım demek istiyor. Aradığım cevabın Denizli'de olduğunu görüyorum. Çok güzel. 11. soru. Söz sizde.
Aradan sonra sizi kapalı bir test yapacağım. Kapalı 6 soruluk 6, evet. 6-8 soruluk bir test yapacağım kapalı. Bakalım anlam sorularında iyi misiniz? Bu arada haftaya ödev olarak hepsini istiyorum, haberiniz olsun. Bu testin tamamı sisteminizde var. Anketi sonlandırdım. Sonuçları verdim. Gayet güzel. Başarının ölçütü kalıcılıktır diyecek. Diyor ki şimdi roman yazmak geleceğe mektup göndermek. Geleceğe 200 yıl sonra da okunuyorsan bu iş tamam demektir. Yani sen artık başarılı olmuşsundur. Kalıcılık senin başarını ortaya koymuş demektir. Çok emek ve sabır isteyen çileli bir iş oldu. Çileliğe dair herhangi bir bilgi söz konusu olmadığı için Edirne'yi alamam. Adam zaten ne diyor? Shakespeare'in ölümünden 150 yıl sonra üne kavuştuğunu söylemiş. Tamam mı? Çok güzel. 12. sorumuz söz sizde. Şu an sizi ısındırıyorum. Vitesi yukarı çekeceğim ikinci saat. Buyurunuz. Bastınız ankete. İkinci soru boş. Evet. İkinci sorumuz, aradığım cevap Denizli seçeneğinde. Çok güzel. Neden? Patlamak sözcüğünün bu cümlelerde kazandığı anlamlar arasında hangisi yoktur demiş, değil mi? Şimdi öğretmenimin gözleri yanları patlamış ayakkabıma takılmıştı. Yanları patlamak, yırtılıp açılmak. Bu Edirne. Yalancı bahara aldanan tomurcuklar Şubat ayında patladı, ortaya çıktı, yeşerdi. Yani B seçeneği. Fırtınanın patlamasıyla birlikte gemidekiler telaşa kapıldılar. Ansızın tehlikeli bir şey meydana geldi. İşte burada fırtınanın patlaması söz konusu. Adana'yı da bulduk. Abim babamın karşısında bir şey söyleyemeyince bana patlamıştı diyorum. Aşırı tepki göstermek var. Ama arkadaşlar bakın şuraya dikkat. Ailemle gittiğim ziyarette bütün akşam sıkıntıdan patladım demek vakit geçiremedim demek değil. Kötü vakit geçirdim demektir. Eğlenceli olmadı demektir. Aslında orada bir vakit geçiyor yine ama eğlenceli geçmiyor. Keyifli geçmiyor, doğru mu? Bu yüzden aradığım cevap Denizli seçeneğindedir. Tamam mı? Evet. Üçüncü sorumuz. Söz sizde, buyurunuz. Kör testler ne yapacağınızı belirler, haberiniz olsun. Kör testler önemlidir. Çok güzel. Sonuçlarımızı veriyorum. Üçüncü sorunun doğru yanıtı Ceyhan seçeneğinde var. Şimdi Bir dünya tasarımı. Tasarımla birlikte nedir? Okurların zihinde canlandırdığı biçimdir değil mi tasarım? Tamam. Tarif etmek, tanımlamak demektir. Tamam. Bunu da gördüm. Başka ne çıkar? Hemen seyrediniz. Sorumluluk dediğimiz şey yerine getirmemiz gereken yükümlülüklerimizdir. Bunu da bulduk ve şurada diyor ki incelikli yapısı. İncelikli yapısı ayrıntılı. Ha, o incelikli yapıyı gördün dersen ayrıntısını, detayını gördün demektir. Ancak şuraya bir bakın. Diyor ki bize olağanüstü bir işçilik becerisi. Olağanüstü bir işçilik becerisi abartılı olduğu anlamına gelir mi? Burada mükemmel anlamını katmış değil mi? Çok güzel yapmışsın anlamını katmış. Bu abartı anlamına gelir mi? Gelmez değil mi? Olağan bir durumu anlatıyor olabilir. İşte bu. Geldim dördüncü sorumuza. Sizi haftaya da aynı sorulardan yapacağım, haberiniz olsun. Yine kör test 2 olacak. Hadi buyurunuz. Dördüncü sorumuz. Ekip ne diyor? Aynen blok yapıyorum ders. Evet. Anketi sonlandırdım. Sonuçları verdim. Şimdi arasında kalınan çok soru var ama o Denizli diyen bordo bereliler size helal olsun. Bakın bu kelimeyi herkes yanlış biliyor ve ben bu soruyu her seferinde getiriyorum. Şimdi olağanüstü bir roman kurgulayabilir. Olağanüstü fevkalade demek değil mi? Bak bununla çok güzel uydu. Kurgulayabilir. Roman kurgular derken içeriğini ve dış yapısını düzenler demek istiyor. Bunu da yakaladım. Varsıllık arkadaşlar. Yoksul fakir demekse varsıl ne demek? Zengin demek değil mi? Bunu da yakaladım. Sınıflandırmak hayli güçtür. Oldukça güçtür demek istiyor. Ancak güdük, güdük necmi arkadaşlar, güdük kısa demektir. Biz onu vasat diye kullanamayız. Vasat orta demektir. Biz mesela vasatı kötü diyebiliyoruz değil mi? Hayır. Vasat orta demektir. Vasatın altı diyoruz ya. O yüzden burası dikkat edilmesi gereken nokta. Güdük necmi kısa necmi anlamına geliyor. Tamamız değil mi? Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Ve geldik 5. sorumuza. Buyurunuz, anket sizde. Sonuçları verdim, hepsi bir arada. Parantez içinde verilen açıklamayla örtüşen bir sözcük kullanılmamıştır. Sözcük bilginizi kontrol ediyorum bu testte, dikkat. Şimdi bütün gün evde oturmaktan bunalmış, evimin karşısındaki Tenha Park'ta bir banka atmıştım kendimi. Kalabalık olmayan. Tamam. Öngörülü bazı bilim insanları. Bir işin ilerisini kestiren, öngörülü demek bir işin ilerisini tahmin eden demektir. Bu doğrudur.
Bölgedeki şiddet unsurları bertaraf edildikten sonra, bertaraf etmek, kaldırmak, gidermek, yok etmek demek. Tamam. Girne Mahallesi'ndeki iş yerimiz tadilat nedeniyle arkadaşlar, tadilatla tamiratı lütfen karıştırmayınız. Tadilat değişiklik, tamirat onarım demektir ve bunların anlamları vardır. Ancak kanaatkar demek azla yetinen demektir. Azla yetinenle alçak gönüllü aynı şey değildir. Alçak gönüllü mütevazı, özelliklerinin farkında olup bunu söylemeyen demektir. Kanaatkar ise azla yetinendir. Aradığım cevap Denizli'de yer alır. Tamamız değil mi? Bunu da yapıştırdık mı? Aradaki farklara çok dikkat etmemiz lazım. İleride bunlardan yine gelecek size. Buyurunuz, söz sizde. Ne dersiniz? Çok güzel. Ancak sorunun tehlikeli kısmı ne? Sorunun tehlikeli kısmı anlamını sormuyor size. Diyor ki bu parçadaki altı çizili deyimle aynı anlama gelen bir deyim kullanılmıştır. Anlamını sormuyorum Sevim, dikkat ettiysen. Kendini açık etmeyen, açık etmemek bununla aynı anlama gelen kendini ele vermek. Sonuçta orada olumsuzunu kullanmış. Açık etmek kendini ele vermek demektir. Aynı anlama gelen bir deyim kullanılmıştır. Ama siz Ceyhan'ı işaretlerseniz, konuşmamayı yeğledi derseniz o anlamı olur bize. Aynı anlama gelen bir deyim kullanılmıştır diyor Fırat. Yakaladık değil mi burada? Aradaki farka aman dikkat. Tamam mıyız? Var mı sıkıntı? Çok güzel. Tabii. Tehlikeli işte. İşte o kısım sorunun kökünü acele etmeden okumanız gerektiğini anlatıyor size.